Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız yine. Yanımda kuzenim var yine sabahki gibi kendi de video attı. Şimdi PUBG Mobile değil yalnız. PUBG Mobile Lite. Bu daha iyi bence. Talip mikrofonunu açar mısın? Tamam. Mümkün olduğunca ölmemeye çalış. Bu maçı almaya çalışalım. Öldüm ya. Bir dakika. Allah. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve lütfen like atmayı, videolarıma lütfen like atmayı unutmayın. Yani eğer 200 abone olursak büyük bir çekiliş yapacağım. Ne çekilişi olur artık orası bende kalsın. Ölmüyorlar da ya. Lan yeniliyoruz. Olur böyle şeyler. Şanssızlık, mutluluk vurdu şu an. Talip sen de konuşsana biraz ya. Tamam, neyi çekelim? PUBG mi? Yoksa başka bir şey mi? Tamam, o zaman benim videom bittikten sonra seninkini çekeriz. Allah. Ya bu arada tabii kanalın ismi neydi? Rambo Oyuncuları diye bir kanalı var kuzenimin de. Onun kanalına da lütfen abone olmayı unutmayın. Şu an yeniliyoruz. Ama yeneceğiz. Almadan ah öldüm ya. Bu ne ya?
Arkadaşlar, yani yüksek seviyede olan insanlar geliyor. Sıkıntı şu. Yani şu an nedense hiç kimse öldüremiyorum. Oyunun başından beri daha 7 leş aldım. Şu an bak, gördüğünüz gibi ölüyorum sürekli. Çünkü bayağıdan beri oynamıyorum bu oyunu. Yani oynasam belki bir tık daha iyi oynayabilirim. Adamlar 4 kişi daha öndeler bizden. 5 oldu ya. Arkamdan bıçakladılar. Talip, yanında kim var? Ya belli de olmaz yani. Şu leş sayılarını biraz, Allah. Yani biraz artır. Bir tane elbiseli adam var. O adam çok iyi oynuyor. Ölmüyor lan. Şurada bir tane adam var. Şunu anladım. Burada adam. Ne oluyor ya? İnternet sıkıntım var şu an. Gördüğünüz gibi. Ya yemin ederim çok kötü internet sıkıntım var arkadaşlar. Yani kusura bakmayın siz de. Bakın yani görüyorsunuz, geri atıyor. Kendi internetimi açayım bari. Belki oradan bir şeyler yararlanma bir şekilde olur. Bilmiyorum ama çok kötü şu an internet. Tamam, şu an düzeldi. İşte bak, sürekli bunu yaşıyorum yani. Gördüğünüz gibi adama ateş ediyorum, adam ölmüyor. Ona Wi-Fi kapatalım.
Görüyorsunuz. Şimdi Wi-Fi'yi kapadım. Şimdi kendi internetimdeyim. Güzel olacağını düşünüyorum. İnşallah olur. 15. Evet. Talip hızlan. Talip adama öldür. Adam öldür. Talip adam öldür. Talip. İki kişi kaldı. Adam öldürmemiz lazım. Ölmek yok. Öldürmek var. Şu ortayı istila et. Şimdi görüyorsunuz. Herkes birbirine şu an ateş ediyor. Adam kaçtı. Talip niye orada pusuyorsun? He, sen değilsin. Uf, kar 98 varmış adamda. Tek attı. Evet, adamlar kazandı son iki kişiyle. Bir de böyle mama ateş edelim. Bakan birinci ve ikinci kim olacak? Bir şey bakalım. Talip oyun bitti. Ama hala çıkmıyor. Neden bu? Ben adama mama ateş ediyorum. Neredesin sen? Sen bu musun? Bak önündeyim bak. Şu an bu niye çıkmıyor? Anlamadım ya. Niye çıkmıyor? Normalde otomatikman atardı. Adam baga girmedik. Biz baga girdik. Şu an çıkmıyor ya mal. Anlamadım. Ağ bağlantısıyla ilgiliymiş. Tamam. Tamam, ben çıktım. Sen neredesin? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.